Evet. Burada e, sistemi kurdum. İşte gördüğünüz gibi e, sıcak çayımı içiyorum. Dolayısıyla bu böyle bir zeytin ağacına e, masamızı, sandalyemizi koyduk. Burada hamamımız, yatıp uyumalık. Tek bu bölgeyi kolaçan edeceğiz.
Evet.
E, neler yapabiliriz o konudaki e, taslak çalışmamız ortaya çıkacak. Oradakileri şey yap. Alo. Alo. Ha burada denizdeyiz ya. Taşın yanında oturuyoruz yani. Neşe'yle birlikteyiz. Neşe mi istiyor? Hadi iyi günler, Neşe'ye veriyorum ben.
Heh. Alo. Kimle görüşüyoruz? Ha. <laughs> Tamam. Fatih mi? Fatih? Evde misin? İyi, ben de tatile geldim Fatih. Evet, Deniz sen sevmezsin. Tamam, ev sana emanet. Tamam. İyi bak, evin büyüğü sensin. Tamam, görüşürüz. Fatih'miş baba.
Tamam. Selam söyleseydin.
Söyledim. Öyle.
Taşımıza.
Mesela bak şu.
Şöyle bir taşımız var. İşte ağzı, burnu, çenesi, işte çenesi, ağzı, burnu ve saçları öne doğru iteklemiş. Telefonumuz hazır. Kullanım açılmıştır. Bayramda e, süresiz konuşabilirsin. Mesaj, her şey, internet, her şey var.
Paketi yaptın yani.
Evet.
Aa, Nünü arıyor. Özledi galiba. Alo, Nünü, nasılsın? İyi, bacaklarını mı diktin havaya? İyi, biz oturuyoruz, akşam geleceğiz. Tamam, merak etme, mamanı koydum.
Selam söyle, selam. Selam söyle.
Çetin selam söylüyor. Neşe selam söylüyor.
Çok selam söyle. İyi bayramlar diliyorum.
Tamam, Nünü de öpüyor sizi. Kameralı mı?
Kameralı. Ulaştı. Duman nereden geliyor? Ta oradan mı geliyor? Vay be. Çay, çay içilecek.
Yakaladım.
Çay içilecek. İşte yapıldı. Çayımız hazır. No limit içilecek.
Antik bir prenses. Evet, kantine gidelim.